Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Halit Ergenç ve Bergüzar Korel yurt dışında düzenlenen seçimlerde sandık başına gitti. Yurt dışında yaşayan ünlü oyuncular Halit Ergenç ve Bergüzar Korel çifti Türkiye'deki seçimler için oy kullandı. Uzun süredir Londra'da yaşayan çift oy kullanma işlemini tamamladıktan sonra sosyal medya hesabından fotoğraflarını paylaştılar. Oyumuzu kullandık notu düştü. Bergüzar Korel ile Halit Ergenç Türkiye'ye sık sık gelseler de oylarını yurt dışında kullanmayı tercih ettiler. Bergüzar Korel Instagram hesabından eşiyle verdiği bir pozun yayınlayarak oyumuzu kullandık ifadelerini kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.